Hop buradayım.
Yoğurt patlıcan köpoğlumuz var burada. Dilerseniz Rum cacığı, içerisinde salatalık ve havuç vardır. Sarımsaklı yoğurtla birlikte servis edilir.
Güzel.
Haydarimiz var. Karidesin tepsimizin en özellerinden birisi karides mantısı.
Süper.
Sigara böreği yufkasına sarılır, tavada kızartılır, sarımsaklı yoğurtla birlikte servis edilir.
Tamam.
Acılı atomumuz var. Yoğurtlu semizotu, yöresel zeytinimiz çok güzeldir. Tahinli humus. Girit ezmemiz var burada. 3 çeşit peynirli ve içerisinde Antep fıstığı.
Midye ile birlikte mi?
Tepsiye sığmadığı için bol mezemiz var biliyorsunuz.
Tamam. <laughs> Midye ayrı meze yani.
Evet, midye dolmamız, pancar turşu, Şevketi Bostan Ege'nin en özel zeytinyağlılarından.
Tamam. Süper. Evet.
Acılı ezme, közlenmiş patlıcan. Günlük 12 saatte yapılan salatalık turşumuz bu bizim mutfağımızdan çıkmış çok özel bir turşudur. Yanındaki de Mardin'den gelen acur turşumuz.
O zaman
Fava, ahtapot salatası, pazı kavurma, kabak şey dolması biliyorsunuz Bodrum'un yöresine hastır.
evet. Meşhurumuz.
Levrek marin hardal soslu ve ballı, deniz börülcesi, köz biber ve enfes bir ara sıcak kalamarın köftesi.
Hı hı.
Bunu başka yerde bu lezzette yerseniz
Bu nedir?
paçanga böreği, içerisinde pastırma ve kaşar peyniri var.
Paçanga böreğimiz. Tamam. Bunu diyordun, yarım kaldı.
Kalamarın köftesi.
Tamam.
Izgara da gelir. Yine bizim ustamızın elinden çıkmıştır. Yani çok iddialıdır bu konuda.
Süper.
Karides böreği, paçanga böreği ve sigara böreğimiz.
Evet.
Karides böreğimiz kreple yapılmıştır.
Hepsi harika gözüküyor. Özel olanlardan şimdi seçeceğiz.
Çok teşekkürler.
Sen bana müjde misin, umut musun sevgili? Kim demiş geçti mevsim, ufukta göründü kar. Bu kaçıncı bahar, sakın sorma sevgili. Benim yavrum gönlümde aşkının telaşı var. Bu kaçıncı... Senle baş edemem ben.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun efendim.
Sağ ol. Bol köpüklü.